2 yıl içinde enflasyonu %5'e indireceğiz.
Enflasyon 2 yılda tek rakama indirilecektir.
Enflasyonu düşürmeyi vaat ediyorum.
Ne varsa satacağız. Bu TRT'yi de satacağız. Bunu da bilin. TRT'yi de.
Biz hayallerimizi Türkiye için kurduk. Türkiye için gerçekleştirdik. Şimdi sıra daha büyük hedeflerde.
17 bin kilometre yeni duble yol. İstanbul'dan İzmir'e otoban, İzmit Körfezi'ne dünyanın en büyük ikinci köprüsü, Çanakkale Boğazı'na köprü, 10 yeni yüksek hızlı tren hattı ve yeni havaalanlarıyla ulaşımda muasır medeniyetleri aşmış bir ülke olacağız. Kendi otomobilini, kendi uçağını, kendi uydusunu yapan bir ülke olacağız.
Kendi tankını, kendi helikopterini, kendi savaş uçağını üreten bir ülke olacağız. Büyük hedefler için biz hazırız. Milletimiz hazır, Türkiye hazır.